Örümcek adam kapattı.
O ne?
Örümcek adamı asla dedi.
Halka halktan tanımaya hazır mısın bakalım? Hazırım Kerem abi.
Bakabilir miyim? Ah, örümcek adammış bu. Ah, maskesini çıkardım.
Atıyor.
Ege'ymiş bu.
Halk dediğin hevestir, heves.
Böyle bastı.
Sürekli üretmek isteyen bir heves.
Tamam, tak hadi o zaman.
Geldim Cemal Usta, geldim.
Taktı.
Bırak. Ya ağırmış be Cemal Usta. Kerem abi, gayretiyle gurur duyan insandır halk.
Taktı bu böyle bastı.
He.
Tamam.
Al buraya kadarmış lan adam.
Atıyor.
Söyle Şevki onu. Yeni yollara bak ya.
Atma bana. Aa, atma.
Yaz Ömer. Yazdım abi. Yolun yeni yollara kaldı.
Bakayım. Ah, maskesini çıkardım. Ege'ymiş bu.
Eyvallah babacığım.
Böyle bastı.
Tamam, böyle çıkardım zaten ben de.
Neden?
Nedir abi?
Böyle çıkardım.
Sor bakalım gençlere.
Ege çıktı altından.
Yeni bir buluş, yeni bir fikirdir.
Yaz yaz. Halk nedir biliyor musunuz? Azmini ateşle sınayan. Duydum. Duydum abi.